Arkadaşlar bizlerle Minecraft oynayacağız. Yanımda Can var.
Merhaba.
Minecraft Online. Arkadaşlar bugün bu bölümde tarla yapacağız. Şu an odun topladığıma bakmayın.
Zaten odunla tarla yapacağız. Daha neyle yapacağız Cem?
O, odunla tarla mı olur be?
Bokumuzla mı yapacağız? Odundan tarla yapacağız.
He, sen köylerde olan gibi diyorsun.
Ama onun şeyi tahta işte. Lan tahtayla odunu amma karıştırdım. Odun. Kanka ben iPad'deki Minecraft serimde yapmıştım.
iPad Minecraft serisi mi yaptın?
Kanka şeyde eski bir benim bir eski kanalım vardı kanka.
Ha, oyun canavarları mı?
Ha, oyun canavarlarında iPad serisi kanka.
Kanka onda çalışmıyor bende nedense.
Deli gibi bir ev yaptım.
iRec bende çal... Kanka bende iRec çalışmıyor ama.
Yok artık. Ee, bu arada abi benim e, şey gitti, hayırlı olsun. Balta. Abi bence böyle şey ağaç tarlası falan da yapalım böyle. Ayrı ayrı böyle.
Yuppi, on beş tane çitim oldu. Arkadaşlar bu arada şunlar Creative'de bir Creative'den şey yapıp biz bunları P V P atmıştık.
Kanka dört gördük kuş ağacı tarlası.
Bunlar da benim elimde kaldı.
Kanka game moda geçip sil.
Hiç uğraşamam. O da
Kanka bizim ördek şeye dayanmış kapı.
iki kalbim kaldı. Abi onu kesme.
Kanka şu fazlalıkları şey yapsana. Game moda geçip.
Yok abi.
Evet abi on tane şey var. Huş ağacı fidanı. on tane fidan.
Tamam, ben yemek istiyorum kanka.
Tabii sen ısıt yemeği, ben de o tarlanın alanı
Söyleyeyim, buradaki Ender Pearl'leri kullanma Can.
kullanmam. Acil durumlarda falan kullanırız zaten.
Bunları yanıma almayacağım.
Keyfe meyfe kullanmayız. Evet abi yeter lan bu kadar.
Ben biraz keyfini kullandım. on iki tane kaldı. Can al. C T R L Q tamam.
Süpersin kanka.
Kanka bir sürü fidan da var chestlerde falan.
Kanka yalnız biz nereye yapacağız?
Ben madene gidiyorum. Sen ne yaparsan yap. Oo, burada tavuk var.
Tamam kanka.
Abi tavuklar büyüyor yalnız, söyleyeyim.
Evet kanka, büyür daha iyi.
Arkadaşlar Can ne yaptı, ne manyaklık yaptıysa artık video dışında arkadaşlar geldi geldi her yere şey attı arkadaşlar, yumurta attı manyak gibi.
Sonra da arkadaşlar bu yavrucacık masum masum şeyler oluştu.
Aslında şu anda kocaman onlar, sö- söylemek isterim ama.
Evet.
Aha bu minik. Oha.
Hayvan gibi oldular ya.
Evet arkadaşlar ben nedenini bilmiyorum ama texture pack'imde raw chicken'da roast chicken'da şey aynı gözüküyor arkadaşlar nedense. Şunları da al. Roast chicken dediğim pişmiş, raw'da çiğ. Ben maden avına çıkıyorum. <clears throat> Direkt şurada maden var zaten arkadaşlar. Biz bunu daha önce bulduk. O yüzden buraya yaptık evimizi.
Nereden biliyorsun?
Ne?
Belki başka bir nedenle yaptım.
Hayır, bu nedenle yaptık.
Belki kafadan attım.
Hayır, bu nedenle yaptık.
Hatta kafadan attım. Kafadan attım buraya yapalım diye.
Ama bunu daha önce biliyorduk burada olduğunu.
Tavuk. Neden duydun nasıl?
Ay. Lag oldu. Lan lag oluyor. Can sonra kreatife geçip eğlencesine oyun oynar mıyız? Yani başka bir tabii başka bir dünyada.
Çok
Başka bir dünya kurarız, eğlencesine oynarız.
e bak, Build Battle falan çekeriz belki.
Yok yok, video çekmeyeceğiz onda. Öylesine oynayacağız.
Evet çekeriz lan.
Yok be.
Hatta kendi özel Build Battle'ımızı çekeriz.
Vallahi sen çekersen çek, ben çekmem öyle bir şey. Şey.
Evet arkadaşlar, özel Build Battle. Yani beni savunanlar arkadaşlar lütfen videoda belirtsin. Yani Cem abi çek çek falan filan diyenler belirsin e, lütfen.
Ya arkadaşlar zaten Build Battle istesek gireriz Hypixel'e, oradan çekeriz Team'lı.
Hadi ama sen Build Battle çekmeyelim demedin mi?
Çekeriz be.
Ha, ben yanlış anlamışım.
Team'lı Build Battle çekebiliriz arkadaşlar.
Ya öyle ihtimaller var yani. Dur bakayım şu altları kazayım.
Ya ihtimal dışında ne olabilir?
İhtimal dışında kesin çekebiliriz olabilir Cem.
<laughs> Akıllı ya. Akıllı mısın oğlum sen? Yoksa kıllı mısın? Şşt, sen kıllı mısın yoksa akıllı mısın?
Yok gerzekim ben, gerzekim Cem.
Tamam, gerzek misin? Hadi gerzekleri öldürmeyi çok severim.
Anladın sen onu. Aa lan ben zorlu zorlu barışçıldan önce hani şeyde yapmıştık ya kanka.
Neydi?
Eğlencesine P V P'de.
Abi ha easy al, normal alma. Norm ya şey peaceful alma, easy'de kanka easy'yi al.
Tamam kanka easy aldım. Ee,
Ya bu, abi ben niye durmadan aynı yerde dönüp dolaşıyorum ya? Video çok sıkıcı olacak. Easy değil mi?
Ha kanka easy easy.
Abi demir yok ki madende de. Başka maden bulacağız o zaman arkadaşlar. Bu ne lan?
Kanka en kötü kendi madenimizi yaparız, böyle özel bir yer açarız.
O zaman abi şey, yeni kazma da yapmamız lazım. Abi skinim çok tatlı. Arkadaşlar bunu ben, ben bir, bir kısmını ben yaptım. No, bunun. Yani renderladım falan.
Bir kısmını da bedavadan aldım.
Aynen öyle. Oğlum Can ne yapıyorsun lan?
Kanka böyle yapacağım. Benim bir planım var herhalde.
Ha tarla için mi?
Kanka hayır, benim bir planım var.
Ha.
Hem ev daha şekil olacak, hem tarla yapacağız. Benim bir planım var kanka. Evet. Çok sağ olasın Cem, bitmiş kazma için.
<laughs> Çok işine yarayacak o.
Çok işime yarayacak Cem.
Can Ender Pearl'ü senin yanına atayım mı? Boşu boşuna.
Belki kazmayı tamamen bitiririm.
Can Ender Pearl'leri altı altı ayırdım.
Tamam kanka. Şimdi evi daha şekil yapmak için şuralara da bir tane birazcık döşemeliyim.
Bu abi. Şunları şimdi koy, şunu ısıt. Arkadaşlar bunda Can tarla yapacak. Ben de o sırada maden yaparız. Çifte, çifte görev olacak yani. Keşke huni, huni olsa. Abi huni nasıl yapılıyor?
Şuradan ağaçları da çekelim yani.
Arkadaşlar ben hemen dönüyorum.
Ağaç yere